Önce zayıf olan. Çok iyi. Çok en iyi senaryo yaşandı biliyorsunuz mu? Hepsi planlı. Ölüşe bak. Çok O P lan. Her balığın eti yenmez kardeş. Yediğim en iyi K S'lerden birisi bu olabilir. Hiçbir şansınız yok.
Bir sihir gösterisine ne dersin?
E'si yokmuş lan adamın. Ignite atsam öldürürmüşüm. Manam yok ki. Haha lol. E'si geldi adamın. Öldüremedim lan adamı. Neyse wave güzel kalacak Fiora'ya. Ben fazla bunu yapabiliyordum. Adam boşa ölmesin diye öldüm. Önce zayıf olan. Go dive buna da. Nice champ. Yat aşağı. Nami'ye de gitmek istiyorum ben buradan.
Later.
Neredesin Nami? Cidden bu kadar akıllı mısın? Nami Dragon'da. Hmm. Okey. Fizz gelmiş. Fizz'e öldük. Yapacak bir şey yok. E, her base'imde slow oluyor. Sadece execute için kullanıyorum. Çünkü E crit atıyor. Can değeri azsa karşıdaki insanların. O Mastery'yi beklemek istiyorum da Draktharr mı aldı acaba? Nereden geleceğini bilmemek üzücü. Adam midden sağ tıka bırakmış. Sadece sağ tık yapmış ya. Oyunun Oyunun... Biri bana açıklasın. Biz niye ölmüyor? Bunlar... Bunlar... Sıkıntı olabilir bunlar. Ya da olmaz. Nerede lan bu? Master Yi. Neden orada çimende bekledin? Ninja taktiği. Go chase bunu. Ama bu bizi kesebilir. O yüzden go go chase. Bu kadardı kanka. Korkuttuk bence adamı. İyi oldu. Base atayım bir. Güçlü değilim çünkü şu an. Ama bir tık daha zorlarsa keserim onun kellesini. Shutdown'ları bunu bıraktılar mı lan? <laughs> Adamı bıraktılar lan. Üzgünüm ama bu kuleyi ben alacağım. Yani sen base'deydin kardeş. Git jungle kes. Bak aferin. <laughs> Kıyamam. Jungle kesiyor aferin. Bunu keserim de büyük ihtimal kedisi gelecek yanına. Ha geldi. Ben bunları gider miyim? Kaç mana lazım? yüz altmış, iki yüz. Giderim biliyorsunuz mu? Yine tek bıraktı bunu. Kanka Nami'yi öldüm. Çok iyi. Çok en iyi senaryo yaşandı biliyorsunuz mu? Bunlar şimdi shutdown'umu düşürdüm. Nami aldı ya. Nami de bir boka yaramayacak. Neden? Çünkü zaten core item'ını almış. Bu adam istediği kadar güçlenebilir. Ama gidip bir Samira Mamira alsaydı bela olurdu başımıza. Bela tehditini kaldırdık böylelikle. Hepsi planlı. Hepsi planlı. Allah. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? Bu arada bu oyun güzel. Belki bu YouTube'a gidebilir. Eğer YouTube'da bunu izliyorsanız arkadaşlar, beğenin, like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ki bir sonraki videolardan haberdar olun. Dragon'a gidelim bir. Hı? Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor oğlum bu A D carry bot lane? Geliyorum kanka. Red'i ben alayım, red'i ben alayım. Aha Master'ı geliyor. Al sen, bende varmış red. Lan. Keşke Q yerine alsaydım ya. Q basic atarım dedim. Kritik olur, hem flash atsa da yer dedim. Adam çok hızlı bir şekilde. <laughs> Ölüşe bak. Ha, sahibi geldi. Ama sıkıntı yok. Sahibinin kulesini aldık. Ah ona. Lan. Siz nasıl öldünüz oğlum hepiniz? Benim takım arkadaşlarım nasıl öldü? Çok merak ediyorum şu an. Neş alırlar mı? Alır, alabilirler biliyorsunuz mu? Ama istiyorlar mı? Aa, sonraki wave'i tutamam herhalde ya. Tutarım, T P geliyor. Çık kanka. Hii. Çok O P lan. Armor itemleri çok O P ya. Şu an Nash'i tek alamıyor olmak kötü ya. Bu build'e yeni bir şey ekleyip böyle solo Nash yapabilecek hale getirmem lazım benim. Master Bot. Sizi görmüyorlar oğlum, mal mısın? Niye ping diyorsun? Mastery burada ne? Bir, kim yetişecek bize? Bir çalmaları yok mu peki Fizz'in balığıyla falan?
Allah. Bak. Easy Nash. Güzel kollar oyunu getirir. Master'ı bir tutmaya gidiyorum. Gitmiyorum. Geri kaçmış. Ama bence hala orada. Daha base atmadı. O kuleyi istiyordur. Yaklaşacağım o yüzden. Bir de bakalım şuraları tarayalım. Dragon öncesi biraz güvenlik önlemi. Tamam, buralar komple temiz. Hmm, hala burada. Biliyordum ya. Biliyordum. Biliyordum oğlum senin burada olduğunu. Keşke E'si vardı. <laughs> Ya Fizz öyle her balığın eti yenmez kardeş. Abi dalgayın üstünden. Kim o? Top lane. Ama haydi bakayım. Güzel bir ve dokuz atıyoruz ha. Kendime geldim. İki tane de daha ejder aldık. Şimdi bir biraz tanklaşmayalım mı ha? Fiora biraz daha bu şekilde ölürse oyunu kaybettirebilir. Yediğim en iyi K S'lerden birisi bu olabilir. Olmadı ya, adamı yatıramadık aşağıya. Arkadaşlar. Amanın. Amanın. Amanın yani. Hepinizi de ben sırtlayamam. Nasılsa burası alındı diye base atıp şey yapmak istiyordum da bir an güvenemedim takım arkadaşlarıma. O yüzden ne yapayım? on yedi levelim lan. Yani görüyorsunuz bak, herkesten fazla farmım var. Şöyle bir e, yaratık varsa ve gülümsüyorsa size <laughs> diye hiçbir şansınız yok. Üzgünüm ama. üç daha ejderi. Üf.
Duvardan iki tane hit attım bu arada adama. Duvarın karşısından duvarı delip bize dokunuyorum, hemen E atıyor. Kıyamam. Ya Riven. Kardeş. Şşş, ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Hadi bakayım. YouTube. Sevgili kardeşlerim. İnşallah bu video, bu gameplay hoşunuza gitmiştir. Bakalım bir ne yapmışız oyunda. Çok merak ettim. Herkesi geçtim bir kere bak. Farm olarak bilmem ne olarak on altı nokta yedi K kasmışız. Hani Diamond Kelo'nun Hard Smurfing'ini yirmi yedi K damage çıkarmışız. Daha ne yapayım ben? Ne yapayım yani? Ben sizin için daha ne yapayım arkadaşlar? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Siz yapılacaklarını biliyorsunuz. Bay bay.